Geçen Ağustos'tan beri başvurdum Almanya vizesine. Hala beklemedeyim.
Ben bu arada Amerika için başvuruda bulundum. Resmen reddettiler.
Son zamanlarda çok red gelmesi yani öğrenci için çok hoş olmadı bence.
Vize almak zorlaştı. Aileler, öğrenciler ve çalışanlar isyan edince tatil rotaları vizesiz ülkelere kaydı.
Özellikle Schengen vize başvurusunda red cevabı alanlar yeni başvurularda da red alma korkusuyla rotasını vizesiz ülkelere çeviriyor. Bazı ülkelere sadece kimlikle giriş yapılırken kimi ülkelerde kapı vizesi uygulaması bulunuyor. Hatta bazı ülkelerde e-vize uygulaması var. Yani internetten başvuru yaparak o ülkeye kolaylıkla giriş yapabiliyorsunuz.
Gürcistan, Ukrayna, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Moldova, Azerbaycan, Bosna Hersek, Kırgızistan gibi ülkeler kimlikle gezilebiliyor. İşte en çok ilgi gören yerler.
Özellikle Avrupa'da Bosna Hersek, Sırbistan ve Makedonya bu ülkeler arasında en çok tercih edilenler içinde bulunuyor. 329 Euro'dan başlayan fiyatlarla 3 gece 4 günlük tur paketleri Balkanlara düzenleniyor.
Her yeri, yani Avrupa'yı görmek isterdim. Hindistan'ı çok merak ediyorum.
Bir başka rota ise
Arap Yarımadası olsun, Orta Doğu olsun, özellikle Mısır bölgesi çok fazla talep görüyor.
ve Uzak Doğu.
Japonya, Türk seyahatseverlerin en çok ilgi gösterdiği yurt dışındaki bir numaralı destinasyon diyebilirim.
Kanal D Haber ihbar hattı 0532 349 12 12.